Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Elimde görmüş olduğunuz yeni Casper Via S40 tablet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen metal şık bir tablet arkadaşlar. Casper Via S40 bize neler sunuyormuş, özellikleri nelermiş hemen anlatmaya başlıyorum. Birincisi bu tablet 10.4 inç bir ekrana sahip. Yani dolayısıyla 10.4 inç bir tablet boyutunda. Kasası tamamen metalden üretilmiş. Böyle bir metal hissini seviyorsanız dinleteyim şu hissi. Şu sesi seviyorsanız bu ses var arkadaşlar. O da güzel bir hava katmış açıkçası. Yani güzel gösterişli duran bir tablet. Bu tabletin kalınlığı 8 mm. Ağırlığı da 474 gram. Yani hafif ve ince bir tablet diyebiliriz. Yine de elde tutma hissi tok, yani öyle çok ince çok hafif değil. Ama ideal yani, güzel bir konforu var açıkçası. Elde tutma hissi güzel. Rengi metalik platin antrasit diye geçiyor. Hoş tatlı bir rengi var açıkçası. Bu arada tabletin dört tarafında da hoparlör deliği var arkadaşlar. 4 tane hoparlörü var 1 wattlık. Bu da işte oyun deneyimini ya da bir şey izleme deneyimini üst seviyeye çıkaran bir özellik. Dolby ses sistemi var yani bununla beraber de. Cihazın sol tarafında da üst tarafında ses açma kapama tuşları, güç butonu ve bir de Type-C portu var. Ekranda gelecek olursak 10.4 inç Full HD Plus IPS bir panele sahip, 500 nit parlaklığı var. Benim en sevdiğim özelliği 500 nit parlaklığı oldu. Gerçekten parlak bir ekran arkadaşlar. Kullanması, içerik tüketmesi keyifli. Yani bu tablet kime hitap ediyor derseniz bayağı aslında A'dan Z'ye herkese hitap ediyor. Gençlere hitap ediyor. Oyun da oynayabilirsiniz. Birazdan performansa geleceğim. İşte günlük işlerinizi yapabileceğiniz, dizi film izleyebilmek için zaten ekranı çok uygun bunun için. Parlaklığı vesaire yerinde. Haberleri okuyayım, bir şeyler okuyayım, dizi film izleyeyim diyorsanız size göre, yani tam ev kullanımı için evde bir tablet lazım diyorsanız o işi görebilecek bir tablet arkadaşlar. Şimdi performansına gelelim. Üzerinde MediaTek 8183 işlemcisi var. 2 GHz bu işlemci ve 8 çekirdekli. 4 GB LPDDR4 belleği var. 128 GB da hafızası var. <coughs> Oyun oynatıyorum derseniz ben PUBG'yi HD ayarlarda gayet akıcı bir şekilde oynayabildim. Keyifli oyun oynayabiliyorsunuz. Yani öyle bir ısınma, takılma, donma sorunu yaşamadım. Görüntülerde ekranda gördüğünüz gibi güzel bir oyun deneyimi sağlayabiliyor. Asfaltı da açıp oynamak istediğinizde yine aynı şekilde oynayabiliyorsunuz. Görüntüler bence tatmin edici, bilmem siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın arkadaşlar. Onun dışında tabii ki sosyal medyada gezmek, işte haber okumak, bir şeyler izlemek için gayet uygun, performansı gündelik kullanım için de yeterli. Oyun oynamak için de yeterli. Ve performans demişken pil performans önemli. Üzerinde 6000 mAh bataryası var arkadaşlar. Yani günü çok rahat kurtarır. Hatta tableti sürekli kullanmayacağınız için 3-4 günde bir şarja takarsınız, öyle söyleyeyim. Bayağı gidiyor. 6000 mAh gayet iyi olmuş. Onun dışında Android 12 ile beraber geliyor. Temiz saf bir arayüzü var. Arayüzü de zaten gayet akıcı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar.
Kameralarına gelecek olursak tabi bu bir telefon değil. Kameraları çok böyle gelişmiş olmuyor ama arka tarafta 8 megapiksel, ön tarafta da 5 megapiksellik kamerası var. Bence tabletlerin ön kamerası daha önemli çünkü Zoom toplantısına vesaire girdiğinizde genelde bu kamerayı kullanıyorsunuz. Şu an benim evim loş sayılır arkadaşlar. Loş bir ev ortamında akşam vakti bir toplantıya, bir Zoom toplantısına vesaire girdiğinizde görüntünüz ve ses kaliteniz bu şekilde olacak. Sesini de bir test edelim. 4 tane hoparlörü var demiştik arkadaşlar. Şimdi fullüyorum.
Just trust that I'll keep it locked in a
Gümbür gümbür değil. Müziğin biraz ortası gelsin.
Never that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad. Gone away.
Şimdi o Dolby etkisini alabiliyorsunuz. Ses böyle her yerden geliyor gerçekten. Hissediyorsunuz onu. Ama yani çok gümbür gümbür değil ama idare eder. Güzel bir sesi var arkadaşlar. Sesi de bu şekildeydi. Casper Via S40'ın fiyatı da şu anda Casper'ın sitesinde 4999 TL arkadaşlar. Piyasada tabii daha uyguna belki bulunur. Yerde fiyatlar ne olur bilmiyorum ama fiyatına göre güzel. Oyun oynayabileceğiniz, gündelik işlerinizde kullanabileceğiniz, işte ödevdir, derstir bu gibi şeylere katılabileceğiniz, Zoom toplantısı vesaire yapabileceğiniz güzel bir tablet olmuş arkadaşlar. Eve bir tablet lazım diyorsanız alabilirsiniz. Video beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada mutlaka takip edin. Kanala abone olun, çanı açın, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.